Merkez bankaları halka direkt para vermeyi sevmez. Yani Hasan ne demeye çalışıyorsun sen? Yani şunu yapmayı sevmez. İşsizlik artsın, işsizlik çoğalsın. Ben bunlara 6 ay işte bir yıl veya işte nemine göre para vereyim bunlara, para ödeyeyim ama bir katma değer üretmesinler. Yani halkın eline direkt para verildiği zaman ki 2021 boğasının sebebi de buydu. Pandemi dönemi zamanında merkez bankaları çatır çatır para basıp halkın direkt eline sen aile misin al sana 1000 dolar, sen yalnız mısın al sana 350 dolar deyip para vermişlerdi. Bunların ekonomiye hiçbir katkısı yok. Hani biz o katma değerli üretim diyoruz ya, bir şeyi daha iyi hale getirip onu satmak mevzusundan bahsediyoruz. Bu mevzu hiçbir zaman gerçekleşmiyor. O yüzden bu işsizlik verisi yavaş yavaş merkez bankalarını zorlamaya başlıyor. Çünkü yardım edilmiş bir halk istemiyor. Onun yerine ben gider işletmeye yardım ederim. Şu an vermediğim krediyi veririm. İşletme gider işçi alır. Hem de aynı zamanda katma değerli ürün üretir. Ülke için, ekonomi için iyi bir şeyler yaparlar diyor. Son işsizlik verisiyle beraber FED yavaş yavaş köşeye sıkışmaya başladı. Ki enflasyon verisi de iyi gelirse işler daha iyiye kaymaya başlayacak. Enflasyon kötü gelse dahi bu kadar yüksek bir işsizlikte artık Fed'in yavaş yavaş kapana kısıldığını söyleyebiliriz rahat rahat. Bununla beraber normalde artık Kasım'a Aralık'ta beklenen ilk faiz düşümü nereye çekildi arkadaşlar? Yavaş yavaş Eylül'e doğru çekilmeye başladı. Bu da olumlu bir haber bizim için.